Merhaba, ben Deniz. Yemek yapmayı ve yemek yemeyi çok seviyorum. <laughs> O yüzden bugün de yemek yapacağız. Bugün Onedio Yemek'in koyduğu ilginç ve böyle alternatif tatlıları deneyeceğiz. Bu ilk deneyeceğimiz tarif puding alternatifi. Adı avokado pudding diye geçiyor. Sağlıklı pudding. Bakalım ne kadar benzeyecek. Yaptıktan sonra göreceğiz tadım testinde. Çok kolay yapması. Hepsini blender'a atacağız. Şimdi malzemeleri söyleyeyim. 2 tane avokado, yarım muz, 2 yemek kaşığı kakao, 1 yemek kaşığı da bal. <laughs> 1 yemek kaşığı da bal lazım. Avokadoların yumuşak olması gerekiyor bunun puding kıvamına gelebilmesi ve çekilmesi için. Benim avokadolarım epey yumuşak, hatta artık çürüyecek derecede. İşte gördüğünüz gibi gerçekten ekstra yumuşak avokadolarım. Öyle olursa daha iyi çekilir. Yarıya kestiğim avokadoları blenderın içine bir kaşıkla şöylece atıyorum. Ama kabuklarını atmayacağım çünkü Onedio Yemek'in koyduğu işte avokadolu pudding tarifinde bu kabukları saklayıp içine avokadolu pudingi dolduruyordu. Öyle servis ediyordu. Bir de blenderın içine yarım muz koyacağım. O yarım diyordu ama benim muzlarım küçük olduğu için ben bütün muzu koyacağım yani. Şöyle birkaç parçaya bölüp içine atıyorum. Şimdi de 2 yemek kaşığı kakaoyu içine ekleyeceğim. Daha fazla ekleyebilirsiniz diyor. Ben de tadına göre belki biraz daha fazla eklerim. Siz de istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Bu arada ben bu kakaoyu bayağı tepeleme 2 kaşık koydum yani. Öyle azıcık değil, epey böyle dolu dolu 2 kaşık koydum. Çünkü tek tadını verecek şey bu yani. Bir de muz biraz. Bir yemek kaşığı bal diyor. Açabilirsem. Bir yemek kaşığı balı da böyle koyuyorum ama bu da bence göz kararı olabilir. Yani daha az ya da daha çok konulabilir sanki. Meyveleri ve kakaoyu ve balı blenderdan direkt geçireceğiz. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar. Blenderdan çekildikten sonra şimdi göstereceğim. Şöyle bir kıvam alıyor. Yani pudinge tabii ki aşırı benzemiyor. Sonuçta çiğ bir şey zaten. Ama bakacağız. Şimdi bunları ben avokado kabuklarımın içine dolduracağım. Sonra birazcık da buzdolabında bekleteceğim. Ondan sonra tadım testinde de bakacağız. 2 tane avokado pudingimiz böyle hazır. Biraz daha var içinde. Onu normal bir tabağa koyacağım. Bunlar da böyle oldu. Şimdi ikinci tarifimize geldik. Bu da profiterolün alternatifi. Profiterolün hamurunu böyle uzun uzun yapmaktansa direkt milföyden yapacağız. Yine kreması ve çikolata sosu aynı, bir şey değişmiyor. Ama o uğraştırıcı hamurunu yapmadan profiterol yapacağız. Bakalım nasıl olacak.
Önce profiterolleri yuvarlak şeklinde kesmemiz lazım. O yüzden birazcık şurayı unlayıp üstüne milföyümü koyuyorum. Ve bir tane çay bardağının yardımıyla bunları böyle yuvarlak yuvarlak keseceğim ama yapışmasın diye çay bardağımın bu kenarını da una böyle bulayacağım. Ne kadar işe yarayacak bilmiyorum ama şöyle yapayım. <laughs> Bunu nasıl çıkaracağım? O kadar zor çıkmıyormuş aslında. Böyle yuvarlaklar yapacağım. İstediğim kadar yapınca da artık fırına vereceğim. Bunları aslında yaptıkça fırın tepsisine koyacağım. O yüzden önce fırın tepsisine fırın kağıdımı yerleştiriyorum. Bunları çok azıcık aralıklı fırın tepsisine dizeceğim. Bu yuvarlak milföylerin hepsi hazır. 10 tane yaptım ben. Daha fazla yapılabilir ama yani sayısı çok fark etmiyor. Şöyle aralıklı tepsiye dizdim. 200 derecede üstleri kızarıp böyle iyice kabarana kadar pişecek bunlar. Şimdi kremasını ve çikolata sosunu yapacağım. Tarifin krema kısmı yine Onedio yemeğin tarifinden çikolata sosu yazıyordu sadece bu üstünde koyacağımız çikolatalı şey için. O yüzden ben de krema ile çikolatayı eriteceğim sadece. Onu da göstereceğim. Krema için öncelikle 2 tane yumurtaya ihtiyacımız var. Direkt tencerenin içine kırıyorum. 1,5 yemek kaşığı unu da içine ekliyorum. 2 yemek kaşığı nişastamı da direkt içine ekliyorum. 2 tatlı kaşığı nişasta diyormuş. Hiç sorun değil çünkü direkt üstüne ekledim. Şöylece nişastayı alıyorum. Artık olduğu kadar, şu kadar nişasta içinden topladım. Neyse. Bu sefer doğru ölçüyle yarım su bardağı şekeri de içine koyuyorum. 2 su bardağı sütü bunun içine dökmeden birazcık bunu bir karıştırıyorum. Ve sonra altını açacağım sütü ekledikten sonra. Bunun altını orta ateşe getiriyorum. Şöyle 5 gibi. Ve birazcık karıştırıyorum. Kremayı karıştırarak pişirirken aynı zamanda çikolata sosunu da yapacağım. Onun için yarım paket falan kremam var. Bu kremayı direkt tavanın içine ekliyorum. Bu tencereye aldığım kremayı ısıtacağım ama kaynatmayacağım. Ondan sonra da çikolataları üstüne ekleyeceğim. Krema birazcık ısındı. O yüzden şöyle bir kocaman avuç çikolata ekliyorum içine. Ve onu da şöyle karıştırıyorum biraz. Bir avuç daha ekliyorum çikolata. Krema çok azıcık kıvam almaya başladı ve iyice pişiyor. O yüzden altını kıstım, 3'e getirdim. Bu sırada bir avuç daha ekledim çikolata. Şimdi bu kaynamaya başladı. O yüzden altını kapattım. Krema piştikten sonra bir yemek kaşığı tereyağını da içine ekliyorum. Daha sonra bir çay kaşığı da vanilya özütü koyacağım. Ya da direkt siz şekerli vanilin koyabilirsiniz.
Bu sırada çikolata sosu da pişti. Şimdi kıvamını göstereceğim. Ya şöyle bir kıvamı var. O kadar yoğun değil, çok sıvı da değil. İsterseniz siz daha koyu ya da açık yapabilirsiniz daha fazla çikolata koyarak. Bunun bir ölçüsü yok ama mesela yarım bardak kremaya bir bardak çikolata bence iyi gidiyor gibi. Ya da daha fazla. Evet, profiterolün içine koyacağımız iki şey de hazır. Şimdi bunları biraz soğumaya bırakacağım. Milföyler 200 derecede üstü kızarana kadar pişti. Şöyle oldular. Şimdi bunları profiterole dönüştüreceğiz. Bunların arasını böyle elimle açtım. Şu şekilde. Ama bazıları kırıldı. Yani bazıları kırıldı dediğim şu ikisi, pardon, şu ikisi açılmadı. Onları o yüzden bıçakla kesmeyi deneyeceğim şimdi. Ama şüpheliyim çünkü dağılıyor yani. Aslında oldu gibi. Şu üstü koptu ama o kadar problem değil. Şöyle içi açıldı. Eğer elinizle koparamayacağınız gibi bir milföy parçası varsa o zaman bir bıçakla çok nazikçe açabilirsiniz. Ama dikkat ederek tabii. Çünkü hemen yırtılmaya müsaitler. Yani mesela şu şekilde kesmeye çalışarak değil de böyle milföyü bıçaklayarak giderseniz daha kırılmaz mesela. Kremayı ben böyle bir şeyin içine koyacağım ama siz herhangi bir sıkma torbasının içine koyabilirsiniz. Hatta kaşıkla bile koyabilirsiniz. Bence hiçbir önemi yok bunun. İlk denemem kötü olabileceği için çirkin profiterolün içine sıkacağım. Sıkıyorum kremasını. Üstüne de kapatıyorum. Ya biraz fazla geldi tabii buna ama şu şekilde oldu. Güzel görünüyor. Bu bitenleri şöyle tabağıma koyacağım. Nasıl yaptığım bir tanesini de şöyle yakından göstermeye çalışayım. Şöyle ortasına doğru sıkıyorum. Sonra direkt üstünü kapıyorum. Zaten birazcık bastırılacağı için çok kenarlara kadar doldurmuyorum. O zaman böyle tam kenarında güzel oluyor. Bunu da yerleştirdim. 10 tane yaptım. Böyle oldu. Güzel görünüyorlar. Ama kreması çok fazla geldi. Göstereyim hatta ne kadar arttı. Yani şöyle yarısından fazlası arttı. 20-25 taneye bence çıkar kesin bu kremadan. Şimdi böyle gayet güzel yani profiterol tarzı oldu. Bunun üstüne çikolata sosunu dökeceğiz. Direkt tencereyi dökmektense üstüne şöyle gezdireceğim daha doğal dursun diye. Ama her yerinde kaplatacağım zaten. Evet, üstüne çikolata sosunu da döktüm. Gerçekten bayağı iyi görünüyorlar bence. Şöyle göstereyim, böyle görüyor musunuz bilmiyorum. Ya kolaydı bence. Bir tek işte kremayı pişirmesi biraz uzun sürdü. 20 dakikada falan pişti galiba. Ama hani koymasıyla falan yani sadece 20 dakikada pişmedi. Yapılması 20 dakika diyeyim. Ama onun dışında gayet kolaydı yani profiterol yapmaya göre. Çünkü hamurunu hazırlamak yani birazcık emek istiyor ama böyle şipşak oldu. Şimdi tadım testinde bakacağız.
En güzel bölüm olan tadım testine geldik. Önce avokadolu pudingi yiyeceğim. İlginç görünüyor. Aslında ilginç görünmüyor da normal avokadonun içinde böyle bir şey, aşırı süslü değil yani. Bakalım tadı nasıl. Burada kıvamı şöyle zaten görüyorsunuz. Pudinge benzemiyor. Çünkü hani pudingin böyle bir ciğer ciğer bir kıvamı var. Onun hani meyveyle çiğ bir şekilde yakalanması imkansız ama görüntü falan benziyor olabilir belki. Tadını da benzediğini düşünmüyorum şimdi bakayım. Yani ben çok beğenmedim. Şöyle ben bunu daha önce yapmıştım ama kendi tarifimle yapmıştım. Onu da şuraya yazarım zaten, kolay bir şey. Ben bir tane avokado, bir tane büyük bütün muz, çok az göz kararı bal, yani bundan koyduğumdan daha az bal ve bir yemek kaşığı kakao koymuştum. Ve gerçekten çok lezzetli olmuştu. Böyle o da tabii ki pudinge benzemiyordu ama böyle sabah kalkınca yenilebilecek kadar böyle fresh ve gerçekten tatlı, güzel bir meyveli bir şey olmuştu. Yani muz daha çok tadı geliyordu ve daha güzeldi. Bunda avokadonun tadı daha çok geliyor ve böyle bir çok az bir burukluğu var. Yani burukluk değil tamamen böyle bir acılığı var. O belki benim avokadomdan ya muhtemelen olabilir ama sanki biraz daha muz olsa falan daha iyi dengeleyecek. Bir de bana biraz tatsız geldi. Muhtemelen avokadonun çok olmasından. Çünkü hani kendi başına çok tatlı bir meyve olduğunu düşünmüyorum. Hani bir şeylerle güzel gidiyor. Bu muz da onu bence kurtarmamış. Yani iki tane avokadoya o yarım muz az gelmiş bence. Ama tatlılığı falan normal. Zaten hani epey bal koyduk. Kakao var. Kötü değil. Sadece belki ben daha iyi bir versiyonunu yaptığım için bana böyle gelmiş olabilir yani. Puding muadili olmasa bile, çünkü hani aynı hissiyatı ve tadı vermiyor. Epey lezzetli, böyle sağlıklı bir tatlı olabilir bence. Güzel. Şimdi profiterolün tadına bakacağım. Şöyle görünüyor yandan da. Yani tek lokmada yiyeceğim çünkü iki lokmada yersem dağılacak milföyüm bu muhtemelen. Milföylü profiterolü beğendim. Sadece biraz fazla tatlı geldi bana. Yani kreması aşırı şekerli olmuş. Yarım su bardağı şeker ona çok... Neyse, yarım su bardağı şeker ona gerçekten çok gelmiş bana göre. Biraz daha az şeker, yani 1/4 su bardağı kadar şeker konulsa belki daha iyi olurdu. Ama genel olarak güzel yani. Tabii ki hamuru aynı değil, o milföyün çıtırlığı falan hala hissediliyor. Biraz ağızda böyle hani çıtır çıtır dağılması vesaire ama ben kötü olarak demiyorum, sadece hani öyle. Efor performans olarak bence gayet iyi bir tatlı yani. O kadar zor değildi ve lezzet de güzel. Sadece dediğim gibi şekerli biraz.
Bir de aşırı böyle tatmin edici gelmedi bana. Ama genel olarak profiterol de çok aram iyi olmadığı için belki. Yoğun epey çikolatası, kreması falan ama daha farklı böyle iç açıcı bir lezzeti olmasını beklemiştim. Biraz bayabilecek gibi. Aslında hafif <laughs> ama bayabiliyor. Çok karıştırdım. Neyse yani genel olarak güzel, boş verin. Sadece çok tatlı. Onu söyleyeyim en son. Öyle. Bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Yine aşağı böyle beğenip ne görmek istersiniz ya da bunu beğendiniz mi ya da denerseniz onu söyleyebilirsiniz. Yazarsanız çok mutlu olurum. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.